altı Kasım iki bin yirmi dört tarihinde Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sayın Caparov'un ev sahipliğinde Bişkek'te toplanan Türk Devletleri Teşkilatı'nın on birinci Devlet Hükümet Başkanları Zirvesi heyecanlarımızı kamçıladı, hedeflerimizi kanatlandırdı. Türk dünyasının güçlendirilmesi, ekonomik entegrasyon, sürdürülebilir kalkınma, dijital gelecek ve herkes için güvenlik teması ile düzenlenen, imzalanan sekiz anlaşmayla da perçinlenen mezkur zirve fikri ve siyasi müktesebatımızı yeni umutlarla ikmal etti. Türk Devletleri Teşkilatı on beş yıllık uzun sayılamayacak mazisine rağmen İsmail Gaspıralı Bey'in dilde, fikirde, işte birlik fikriyatının çok şükür kurumsal ve eylemsel çatı kuruluşuna dönüştü. Zirvede Sayın Cumhurbaşkanımızın ileri seviyeye ulaşan ülkü birliğini ifadeyle İsmail Gaspıralı Bey'in meşhur sözünü ihtiva eden hatıra parayı Türk devlet ve hükümet başkanlarına takdimi medyunu şükran duyulacak bir adamlık ve ali cenaplık olarak örneği olarak sivrildi. Türk Dünyası iki bin kırk vizyonu hedefleri kademe kademe inşallah gerçekleşecektir. Bu kapsamda Dijital Ekonomi Ortaklık Anlaşması üzerindeki müzakerelerin tamamlanmış olması, diğer alanlardaki uyum ve işbirliğinin gün geçtikçe ivme kazanması hakikaten çok değerli gelişmelerdir. Bilinmesini arzu ederim ki Türk Dünyası vizyonunun tezahür etmesi maksadıyla milliyetçi ülkücü hareket üzerine ne düşüyorsa eksiksiz ve gecikmeksizin yapmanın azmindedir. Ülküde birliğin, ülkede birliğin, ilkede birliğin tıpkı derelerin çağlayıp denizlerde buluşması gibi Türk devrinde gerçekleşeceğine canı gönülden inanıyor. Türkistan'da tarihin yeniden kaleme alınacağını ümit ediyorum. Türk Devletleri Teşkilatı dünya çapında huzur, güvenlik, istikrar, refah ve barış markası olmaya, karanlığın ortasından güneş gibi parlamaya sonuna kadar namzettir. Bunu da ziyadesiyle layıktır. Gönül ve ülkü birliğiyle aşılamayacak hiçbir engel yoktur.
Önemli ve kayda değer bir sonuç da ortak alfabe konusunda alınmıştır. iki bin yirmi iki yılında başlayan çalışmalar iki bin yirmi dört yılı Eylül ayında tamamlanmış, otuz dört harften mürekkep olarak alfabe çerçevesinde uzlaşma sağlanmıştır. Bu gelişme tarihi bir adımdır. Makus talihin ters döndüğünün işaretidir. Aynı zamanda Türk kültür hayatının diriliş beyannamesidir. Türkiye, Azerbaycan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ortak alfabeye hazır olması Türk Birliği'nin müjdesidir. Türk dünyasına birlik ve beraberliğin cemresi düşmüştür. Merhum Necip Fazıl Kısakürek'in aynen dediği üzere, ektik ektik yetişecek, çoğu gitti, azı kaldı. Bütün yollar bitişecek, çoğu gitti, azı kaldı. Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkmenistan'ın yeni alfabeye geçiş için inisiyatif başlatmasıyla da ayrılan sularımız birleşecek, hasretimiz bitecek, Isık Gölü'nün hatıraları, Ötüken Sancağı'nın hedefleri asırlar sonra hakiki mana ve mecrasına kavuşacaktır. Ayrıca Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Bişkek zirvesinde onur konuğu ve gözlemci üye olarak katılmasının kısa zamanda resmi özellik üyelikle taçlanması dileğimdir. Aynı şekilde gözlemci üye ülke Türkmenistan'ın da resmen üye olması samimi niyazımdır. Önümüzdeki dönemi Türk Dünyası yüzyılı yapmak için çağrıda bulunan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere Türk Devletleri Teşkilatı'nın devlet ve hükümet başkanlarına en halisane takdir ve teşekkürlerimi sunuyorum. İstikbalin iradesi, dünyanın öne çıkan itibar ve iddiası Türk milletidir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.